Sonunda yorumlarda en çok sorulan, en çok istediğiniz coinleri inceleyeceğim. Bu videonun gecikmesinin sebebi sizin istediğiniz coinleri daha çok incelemek istedim. Bu yüzden zamana ihtiyacım oldu. Bugünkü konumuz yorumlarda en çok sorulan coinlerde dolandırıcılık var mı? Hangisinin projesi harika? Hangisi ucuz? Hangisi alınabilir? Dikkat etmeniz gerekenler neler? Videoya geçmeden önce beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Beğeni bırakanlar için şans kaplumbağası. O zaman gelin videoya geçelim. İlk kripto paramız son günlerde çok konuşulmaya başlanan CoinMarketCap'te ilk 100 sırada olan Kadena. Kadena çok kısa bir sürede 50 centlerden 25 doların üstüne kadar çıktı. Ama şimdi o seviyelerden çok uzakta. Biliyorsunuz ekip benim için çok önemli. Projeyi gerçekleştiren, büyüten, geliştiren ekip ve kurucudur. Her şirket kendi kurucusunun ve ekibinin felsefesinde büyür. Kadena, JP Morgan'ın ilk blockchain teknolojisini yazan Will Martino tarafından kuruldu. Diğer bir kurucu olan Stuart Popejoy, JP Morgan'ın gelişen blockchain ekibinin lideriydi. Kadena Layer 1, katman 1 akıllı sözleşmeler blockchain'idir. Aynı Ethereum, Solana, Cardano gibi. Proof of Work blockchain'idir. Hatta karma, hatta hibrit blockchain desek daha doğru olur. Normalde Proof of Work blockchain'leri Proof of Stake blockchain'lerine göre daha fazla enerji tüketirler, çevreye daha zararlı denirler. Mesela Ethereum 2.0 ile birlikte Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçilecek. Ama Proof of Work blockchain'i olan Kadena ölçeklenebilir. Yani bu sorunu çözmüşler. Bu yüzden rahat bir şekilde blockchain ve Ethereum'un Proof of Work'te yapamadıklarını yapıyorlar diyebiliriz. Örgülü zincirler sayesinde saniyede 480 bin işlem yapabildiklerini söylüyorlar ki bu rakiplerinden çok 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 ileride. Anladığım kadarıyla bunu ağda daha fazla zincir inşa ederek yapıyorlar. İşi karmaşıklaştırmadan, teknik konulara girmeden Kadena sadece hızlı, güvenli ve basit olmakla ilgili. Açıkçası biliyorsunuz ben mutlaka yatırım yapmadan önce negatif bir yönünü bulmaya çalışırım. Ama Kadena hem ölçeklenebilirlik hem güvenlik hem de performans dikkate alındığında çok da bize eleştirecek bir şey bırakmıyor, rakiplerinin ötesinde. Şurası kulağa hoş gelmeyebilir. Total arzı 1 milyarın üzerinde ve sadece küçük bir kısmı şu an piyasada dolaşıyor. Ama şu anda ekranda gördüğünüz gibi gittikçe Kadena'nın arzı yavaşlayacak ve Kadena'ya talep olursa fiyatının çok da etkileneceğini sanmıyorum. Elbette söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ne diyoruz? Kanalda her şey bilgilendirme, eğitim, bazen de eğlence amaçlı. Bu yüzden mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Reef Token 2020'nin sonlarında, evet çok yeni, Danko Mancheski tarafından çıkarılan merkeziyetsiz bir kripto para birimidir. Reef Token, Reef Finance'in para birimidir, token'ıdır. Reef Finance, Polkadot blockchain'i üzerine inşa edilmiş merkeziyetsiz finans DeFi platformudur. Reef aslında gayet iyi bir proje. Bence rakiplerinin ortalamasının da üzerinde. Reef'in amacı merkeziyetsiz finansın en kaliteli, basit ve kullanıcı dostu platformu olmaktır. Kullanıcı deneyimi de rakiplerin ortalamasının üzerinde. Reef hakkında endişelerim var. Bundan daha önceki videoda bahsetmiştim. Ama endişelerimden bahsetmeden önce Reef şu üç şeyi çözmeye çalışıyor ve çözerse bu keratayı tutamayabiliriz. Birinci çözmeye çalıştıkları problem likidite, yani nakit problemi. Mesela bir şeyi almak istediğinde piyasada yeteri kadar yoksa istediğin fiyattan alamayabilirsin veya istediğin fiyattan satamayabilirsin. Kaynak yetersizliği, likidite yetersizliği ve dengesizliği, bu sorunu çözmeye çalışıyorlar. Peki bu sorunu çözmeyi nasıl planlıyor? İhtiyaç olan likiditeyi her yerden alarak. Şunu sorabilirsiniz. Reef bunları nasıl yapacak? Kendi bir blockchain'i bile yok. Sadece Polkadot tabanlı bir token. Hayır değil. Bunu yapabilirler. Sebebi ise Reef Finance Polkadot üzerinde farklı akıllı sözleşmeler üzerine inşa edilmiş. Ana bileşeni sepet motoru adı verilen bir motora sahip. Bunu yapabilmesi Polkadot'un parachain'i, yani parachain'in gücü sayesinde mümkün. Reef Finance hakkında ve ekibi hakkında şunu söyleyeyim. Bence çok önemli, hem olumlu olarak hem de olumsuz olarak. Reef Finance ve ekibi çok hırslı. Bence bunun büyük dezavantajları var. Ne demek istiyorum? Sürekli farklı bir şey çıkartıyorlar. Geçtiğimiz günlerde banka kartı bile çıkardılar. Benim gördüğüm en hırslı projelerden biri. Roadmap'ine bakarsanız her şeyi yapmaya çalıştıklarını görürsünüz. Bu ne kadar sağlıklı pek emin değilim. Umarım Reef istediklerini yapar ki yaparsa tutulamaz ve umarım siz yatırımcıları da kazanırsınız. Ama her şeyi yapabilmek ve her şeyi iyi yapabilmek ne kadar mümkün onu size bırakıyorum. Bunun dışında Reef ile ilgili beni işkillendiren bir şey daha var. Kimseyle polemiğe girmek istemiyorum. Cidden hiç vaktim yok. Bu yüzden isim vermeyeceğim. Benim kanaldaki yorumlarıma Reef, Reef, Reef'ten bahseder misin? Bu yorumlar gelmeye başladıktan sonra Twitter'da girdim baktım. Aynı zaman diliminde belli başlı yüksek takipçili fenomenler Reef token paylaşımı yapmışlar. Ne tesadüf. Fenomenleri bırakın, projenin CEO'su bile token'ı pumplamaya çalışıyor. Elbette her projenin CEO'su token'ın, kripto paranın yükselmesini ister. Ama altı boş bir şekilde pumplamaya çalışmak biraz daha farklı. Mesela CEO tweet atıyor veya açıklama yapıyor. Devasa bir anlaşma geliyor. Felaket bir partnerlik yolda. Reddit'te ve yabancı forumlarda gördüğüm kadarıyla insanlar bu pumplama hissi yarattığı için biraz şikayetçiler. Son olarak resmi Reef Telegram kanalında eleştirel yorum yaparsanız mesajlarınız silinebilir. Bunu birçok kişi belirtmiş. Bugünkü videonun sponsoru Lacrosus Capital. Lacrosus Capital bir girişim sermayesi fonu ve resmi tokenları LUCA. Sitesinde gayet güzel bir şekilde açıklamışlar. Ben de neden mantıklı olabileceğini düşündüğümden bahsedeyim. Gün aşırı olarak sürekli yeni projeler çıkıyor ve yatırım yapmak isteseniz binlerce, on binlerce proje arasından hangisinin değerleneceğini bilmek çok zor. Günde onlarca projeyi okumak, hepsine hakim olmak imkansız gibi bir şey. Başka hiçbir işinizin olmaması lazım. Lacrosus Capital token satışlarıyla yarattığı kaynakla kripto para ve blockchain ekosistemindeki projelere yatırım yapıyor. Siz de LUCA aldığınız zaman aslında bir nevi Lacrosus Capital'ın yatırım yapmış olduğu şirketlere yatırım yapmış oluyorsunuz. Bir de yatırımcılarını memnun etmek için yapmış oldukları yatırımlar, fonladıkları şirketler büyüdükçe onlar da kar elde ediyorlar. Bu karla LUCA token'ın geri alımını yapıyorlar. Bu da arzı azaltarak LUCA yatırımcısını korur ve yükselmesine sebep olabilir. Roadmap'te belirttiklerine göre 2022'nin ikinci çeyreğinde büyük borsalarda listeleme olacakmış. Oldukça sağlam ve motive bir ekipleri var. Hatta ekipten biri eski bir bakan. Şu an istediğiniz kadar alabilirsiniz. Ön satış 100 aşamadan oluyor. Web sitesine girerseniz kaçıncı aşamadan olduğunu görürsünüz. Her bir sonraki aşamada LUCA token'ın fiyatı daha yüksekten satılıyor. Almak isteyenler için göstereyim. Siteye kayıt olduktan ve giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan Buy Luca'ya tıklıyoruz. Buraya ne kadar almak istediğimizi yazıyoruz. Ben 1000 Luca alacağım. İsterseniz kredi kartıyla, isterseniz MetaMask gibi cüzdanla, isterseniz de benim yapacağım gibi kripto parayla alabilirsiniz. Buy Crypto diyorum. Ödeme yöntemini seçiyorum. USDT ile ödeyeceğim. Proceed diyorum. Bundan sonra bana gördüğünüz gibi kare kod ve cüzdan veriyor. Şimdi telefonumdan girip bu cüzdana ödeme yapacağım ve Luca'larım gözükecek. İşlem tamamlandı. Luca'larımız cüzdanımızda. Geldik Mina. Baştan söyleyeyim, kendi alanında ilk ve oldukça iyi bir proje. Mina Protokol, Evan Shapiro ve Isaac Meckler tarafından 2017 yılında yaratılan dünyanın en hafif blockchain'i. Ne demek istiyorum? Bitcoin ve Ethereum gibi kripto para birimleri yüzlerce gigabyte veri depolar ve zaman geçtikçe blok zincirlerinin, blockchain'lerin boyutu da buna bağlı olarak artış gösterir. Ama Mina'da tüm zincir sadece 22 kilobayt civarında olacak. Blockchain ne kadar büyürse büyüsün. Ölçeklenebilir, güvenli ve merkezi değil. Peki bunu nasıl yapıyor? ZK Snark'lar ki bence harika bir icat, bunların kullanımı sayesinde mümkün oluyor. Son kullanıcılar bir bloğun tüm işlem geçmişini kontrol etmek yerine sadece bu kanıtı kontrol ediyorlar. Bu kerata da bence iyi bir patlama yapabilir. Şimdi söyleyeceğim şeye hazır olun. Piyasadaki Minaların %95'inden fazlası stake edilmiş. Bu tamamen insanların Mina'yı alıp satmak için değil, alıp satmamak için aldıklarını gösterir. Eğer Bitcoin'de toparlanma görürsek, kripto para piyasasına para girişi olursa ve bu tarz kaliteli projelere talep artarsa Mina protokolde büyük bir patlama, roketleme görebiliriz diye düşünüyorum. Yüksek stake yüzdesinden dolayı piyasada insanlar alınacak Mina bulamayabilir. Bu da arz şokuna sebep olabilir. Bu şekilde fark yaratan katman bir Layer 1 kripto paralarına olan talep ve yüksek stake yüzdesi. Mina protokol gayet güzel gözüküyor. Ama herhangi bir kripto paraya yatırım yaparken bütün riskleri masaya yatırmalıyız. Mina Coin'in arzında enflasyon var. Yakım yapılmıyor. Yavaş TPS değerine, yani işlem hızına sahip desek yanılmayız. Hatta çok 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 yavaş. Ki çok geri kalmış olsa da bu düzeltilebilir. Tüm bu sıkıntıların yanı sıra Monero ve performansı Mina'dan daha iyi olan birkaç kripto para zaten ZK Snark teknolojisini kullanıyor. Ben dediğim gibi beğeniyorum. Ama hiçbir kripto paraya duygusal olarak bağlanmamalısınız. Risk yönetimi yapmalısınız. Geldik Shiba. Kanalı takip edenler bilirler.
Ben çok fazla meme tokenların, şaka tokenlarının fanı değilim. Shiba 2020'de takma adı Ryoshi olan biri tarafından tasarlandı. Shiba'nın maksimum arzı 1 kat trilyon. Shiba ATH yani en yüksek seviyesinden çok uzakta ve tüm meme tokenlarının yani şaka tokenlarına olduğu gibi yatırımcıların %90'ından fazlası tepe noktadan girdiler. Tüm Shiba'ların yarısı Shiba'nın kurucusu tarafından Ethereum'un kurucusu olan Vitalik Buterin'a yollandı. Vitalik elbette multimilyarder oldu derken Vitalik elindeki Shiba'ların %10'unu bağışladı, geri kalan hepsini yaktı. Proje, Uniswap falan tamam ama aslında Shiba'nın ilk çıkma amacı Dogecoin Killer yani Dogecoin katili olmak için çıktı. Ryoshi'nin de belirttiği gibi. Ben şaka coinlerin fanı değilim dedim ama şunu belirtmem gerekiyor. Shiba'nın hakkını vermemiz gerekiyor. Tüm şaka tokenları bir yana, Shiba bir yana. Ve zaman geçtikçe aralarındaki fark da gittikçe açılıyor. Artık Shiba'ya sadece meme token, şaka token'ı yakıştırması yapmak bence biraz haksızlık olur. Merkeziyetsiz platformların yanı sıra çok güçlü bir topluluğu var ve topluluk tarafından yönetiliyor. Benim fikirlerim ne diye soracak olursanız özellikle 1 sent ve 1 dolar olmasında şunu söylerim. Maalesef bazı yatırımcılar Shiba'nın arzını anlamıyorlar. Shiba'nın 1 dolar olması piyasa değerinin Ethereum'u paramparça edeceği anlamına gelir ki bu bence olmayacak. Bunu matematiğini yaptığımız ve tamamen Shiba'ya ayırdığım videoyu görmek için sağ üstte bir yere tıklayabilirsiniz, oraya koyarım. Ne dedik? Benim güncel fikirlerim. Shiba 1 dolar 1 sentten çok uzak. Realistik olalım, hiçbir kripto paraya duygusal bağlanmayalım. Ama Shiba'nın hala ciddi bir yükselme potansiyeli var. Eğer kripto para piyasası toparlanırsa Shiba bence eski en yüksek ATH seviyesine gelebilir. Çünkü dediğim gibi hiçbir projesi olmayan, hiçbir anlamı olmayan saçma sapan meme tokenlardan ayrıldı. Şunu söyleyebilirim. Eğer projelerini baz alarak uzun vadeli bir altcoin sepeti yapsaydım benim sepetimde Shiba olmazdı. Bu arada Shiba'nın kurucusu Ryoshi'nin Ethereum'un ekibinden veya onları yakından tanıyan biri olabileceğini düşünüyorum. Bu sadece küçük bir tahmin. Çünkü sıradan birinin böyle bağlantıları olmaz. Siz Shiba hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kaydeder bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız beğeni butonuna tıklarsanız kanala çok yardımcı oluyor. Desteğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için abone olup yandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.